Kaplanlar saldırmıyor. Üçkağıtçının tekisin, hani bir tane koyacaktın. Oğlum saldırsanıza, niye duruyorsunuz? Bak Nilüfer nasıl saldırıyor, görüyor musun? Of, of, kaybettim ya. Lan senin kaplan da ne evcil kaplanmış. Ya nasıl kaybedebilirim ki? Gördün mü? Benim benim benim, benim babamı gördün mü? Bak nasıl hareketler yapıyor bak.
Rugby branşında oyuncuyum. sekiz sene yakındır spor yapıyorum. Yani kendim bildim bileli spor yapıyorum. Ama talihsiz bir kaza geçirdim. Ee, o yüzden şu an omuriliğimde bir kırık var ve e, toparlamam en az üç aydan başlar dediler. E, yurtta kalıyorum dediğim gibi etüt odasında ertesi günkü sınavım için hazırlanıyordum. Arkadaşlarım aradı beni. E, dediler ki Nilsu seninle bir e, TikTok akımı çekeceğiz, video çekeceğiz. Hani diğer kızlar yapamadılar, yapsan yapsan sen yaparsın dediler. Beni çağırdılar. Ben de tamam dedim, gittim yanlarına. E, etütlerde yoklama alınıyor, artı eksi atılıyor ders çalışıp çalışmayanlar için. Ben de o yüzden acele ettim kızların yanına giderken. Hiç düşünmedim. Hani ne yapmam gerektiğini söylediler. Acelem olduğu için ben sorgulamadan dediklerini yaptım. Beni ortaya aldılar, iki kişilerdi. Ortaya aldılar, kamerayı koydular. Ee, önce ben zıplayacağım, sonra sen zıplayacaksın. Üçümüz aynı anda zıplayacağız dediler. Herkes zıpladı. En son ben ortadaydım. Zıpladım. Ee, ikisi de sağdan soldan ayağıma çelme taktılar. Sonra direkt yere düştüm. Ben hani yerden kalkamadım. Çok fazla ağrım, acım vardı. Ambulans geldi direkt o an. Ambulansla acile götürdüler beni. Nöbetçi hocam da yanımda geldi. Tomografiden sonra omurgamda, omurga çıkışında kırık olduğunu öğrendik. Zaten o, o süreçte hiçbir şekilde yürüyemiyordum. Ee, şu anda da öyle. Ağrılarım çok fazla. Ee, ameliyat olunamayacak kadar ters bir yerde. O yüzden çelik korseyle hani devam ediyorum. Ee, arkadaşlarımın kötü niyetle yapmadığını biliyorum. Bunun farkındayım. Ama sadece e, yapılan zemin sert bir zeminde ve bunu düşünmeleri gerekirdi. Ben öyle düşünüyorum. Sadece olan benim sporum oldu, hayallerim oldu. Çünkü ben e, bir sene yakındır milli takım için hazırlanıyordum. E, Şubat'ta maçım vardı. Hani e, maçıma katılamayacağım. Arkadaşlarıma sonuna kadar destek olacağım. Onlara çok fazla güveniyorum tabii ki ama hani e, çok büyük hayallerim vardı. Hayırlısı buymuş diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum.
Kızım yıllardır verdiği emek, yıllardır verdiği çaba, TikTok akımı adında bir şaka adına iki dakikada mahvoldu. Ee, hamd ediyorum buna şükür, şimdilik çok kötü bir şeyimiz yok. Ben güveniyorum kızıma, ayağa kalkacak, tekrardan sporuna geri dönecek. Bu TikTok adı altında e, çekilen bu şakalar, ağır şakalar altında bir sürü insanın canına mal olabilir, gençlerimizin hayatına mal olabilir. Ben gittiğim zaman o gece kızımı belden aşağı felç de bulabilirdim veya beyin kanaması geçirmiş olarak da bulabilirdim.
Bunun için ebeveynlerden ricam şu, çocuklarımıza girdikleri sınavda yüz alacaksın, sen mühendislik okuyacaksın demek yerine insan hayatının daha değerli olduğunu, vicdanlı, merhametli, duyarlı birer insan yetiştirmeye tavsiye ediyorum. Çünkü iki dakikalık bir şaka benim kızımı bu hale getirdi ve benim kızım hayat doluydu. Ee, şurada göründüğü gibi bu reklam amaçlı değil, kesinlikle yanlış anlaşılmak istemem. Çok büyük bir emek var. Kızımın kaldığı yurt, okul, hepsi tek tek aradılar, ilgilendiler. Burada hani onları kötülemek için gibi bir asla düşüncem yok. Hala arkamızdalar sağ olsunlar. Ee, çok üzgünüm ya. Bir anne olarak gerçekten çok üzgünüm. Şu TikTok akımı nedir? Buna bir an önce bir el koyulmasını istiyorum. Çünkü benim kızım gibi daha nice gençlerin hayalleri çöp olmasın.